Evet, güne biraz stresli başladık bizler. Çünkü e, Konyaspor'un maçının olduğu günlerde genellikle maç moduna erken giriyoruz bundan kaynaklı olarak. Şöyle ben döneyim. Sırtımda stadyum var. Gerçekten çok kritik bir karşılaşma olacak. Hem Konyaspor adına hem bizler adına. Çünkü e... <laughs> olur abi gel. Birazdan röportaja başlayacağım abi, orada halledeyim. Evet tabii en son nerede kaldığımı hatırlamıyorum ama gerçekten çok zor bir maç. Çünkü evimizde bu sezon galibiyetimiz yok ki geçen sezondan bu yana da çok biraz problem yaşadığımızı söyleyebilirim. Çünkü en son Ali Çamdalı'nın burada ilk ve tek galibiyeti var. Ondan sonra hiçbir galibiyeti yok. Haliyle doğal olarak hem hoca için hem teknik heyet için hem de bizler için çok kritik bir süreç olacak. İnşallah bu maçta kazanan Konyaspor olur. Ben tabii stada yeni geldim, onu söyleyeyim. Bir yandan çantam var. Bu kişisel çantam. Sonrasında sırtımda e, ekipmanlarımın olduğu çanta var. Kanalın kamerası, mikrofon vesaire vesaire vesaire. Birazdan röportajlara geçiş yapacağım. Ee, ondan sonra da bakalım artık. Süleyman! Gökte ararken bacada buldum. Yani bunu çektikten sonra Süleyman'ı arayayım, bulayım diyordum. Çocuk kendisi kendi kendine beni buluyor bakın.
Abi basket için on beş dakika kaldı. Bilmiyorum, iyi bir Eyüpspor var. Berabere bitebilir bence bu maç. Çünkü Konya, Ali Çamdalı için önemli bir maç olacak bugün.
Evet, Süleyman'la bulduktan sonra yavaş yavaş içeriye geçeceğiz. Ee, öncelikle ekipmanları, çantaları bir bırakacağız. Ondan sonra dışarıdaki röportajlara geçiş yapacağız. Ee, bakalım Yeşil Beyaz taraftarlar bu maç için neler düşünüyor? Bence çok kritik bir maç. Dediğim gibi Eyüpspor'un çok formda olduğunu hatırlatmak lazım. Konyaspor'un da iç sahada kötü bir istatistikte olduğunu hatırlatmamız lazım. Ben şöyle sırtımı stada veriyorum ve birazdan şuraya giriş yapıyoruz. Takımlar tabii ki geldi. Şöyle çevireyim. Eyüpspor ve Konyaspor otobüsleri de şu anda burada. Emrah, ben de seni video alıyorum.
Maçı biz yeneceğiz. üç bir biz kazanacağız.
Abi takımıma güvenimiz sonsuz. İnşallah kazanacağız. Takımımıza güveniyoruz.
Abi inşallah kazanırız ya. Yapacak bir şey yok yani. Bakalım. Nasipse. Ama Konyaspor'umuza güveniyoruz yani. Alacağımızı da düşünüyoruz. Her zaman yanındayız. Takım içi kimyada sorun olabilir diye düşünüyorum. Ama oyuncularımızın her zaman arkasındayız yani. Destekliyoruz. Sıkıntımız yok.
Alacağız abi inşallah. <laughs> Bakalım. Merak ediyoruz skoru da. İnşallah alırız. iki bir gibi düşünüyorum şahsen. İnşallah bakalım.
Abi ben de yani Konyaspor'a güveniyorum. iki bir alacağımızı da düşünüyorum.
Bizim için kolay bir maç olacak. İnşallah kazanacağız. Onun için de geldik zaten çocuklarla beraber. Bence biraz takım daha temposunu bulamadı. İnşallah bulunca devamı gelecek. Vallahi kızım Konyasporlu olduğu için özellikle onu getirdim. Oğlum çok Konyasporlu olmadığı için onu da zorla getirdik biraz.
Evet. Sen neler söyleyeceksin?
Konyaspor kazanacak.
İnşallah diyelim. Sen neler söylersin kardeşim?
İnşallah kazanacaklar abi.
Konyaspor Süper Lig'in sekizinci haftasında kendi saha ve seyircisi önünde Eyüpspor'u ağırladı. Yeşil Beyazlar altmış beşinci dakikada Ahmet Kutucu'nun golüyle bir sıfır geriye düşerken yetmiş üçüncü dakikada Yusuf Erdoğan'la beraberliği yakaladı. Maç tam olarak bu dakikadan sonra başladı. seksen birde Ruben'in kendi kalesine bir şutu vardı ama kalecisi Berke Özer son anda bu topu dışarı çıkarttı. seksen yedide bütün gözler karşılaşmanın hakemi Erkan Özdamar'a çevrildi. Zira Lucas'ın eline çarpan top penaltıyla sonuçlanması gerekirken bu karar maalesef çıkmadı. Yayıncı kuruluş tarafından ekranlara da getirilen görüntüde penaltı olduğunu bizler net olarak görsek de müsabakanın hakem triosu aynı kararda değildi. Karşılaşmanın skoru doksan artı beşinci dakikada atandı. Duran topta Yusuf Erdoğan'ın ortası gelirken Daniel Aleksic şık ve düzgün bir vuruş yaparak maçın iki birlik skorunu belirledi. Konyaspor bu galibiyetle birlikte puanını on bire çıkartırken Eyüpspor ise on iki puanda kaldı.
İki kere maça geliyorum. İkisinde de yeniyoruz. Bunlar gelip gelip berabere kalıyormuş. Ben dedim ki doksan altı kalk, kalkın ayağa dedim. Vallahi gol geliyor dedim bak. Vallahi işime dondu ya. Gol kalkın ayağa dedim ha. Ellerine vallahi.
Arkadaş Almanya'dan geliyor. Ben İstanbul'dan geliyorum. Ha, hocam da
İmrenler'den geliyorum.
Ama
İnşallah Konya'mıza güveniyoruz.
İnşallah abi. vallahi.
İnşallah Daha iyi başarılar alacağız izniyle.
ben oradan
Bu taraftarla olacak bu iş.
Ha, ben televizyondan kalkıp kalkıp oturuyorum. İnşallah bir dahaki maçımız abi. Allah
Mustafa abiye de selamlar.
Diyarbakır'dan geliyorum. Orcan'ın babasıyım. Geldik çok şükür ayağımız hayırlı geldi. Maçı kazandılar, çok mutlu olduk. Maşallah iyi oynadılar. Çok kaçırdık ama. Ama çok kaçırdık. Çok pozisyon kaçırdık. üç dört olabilirdi. Ama olsun. iki bir aldık. Bizim oldu. Çok sevindik. Herkese teşekkür ediyorum. Yönetime, futbolcu arkadaşlara, sizlere. İnşallah devamı gelir bundan sonra.
Haftalardır, aylardır hasretle, özlemle beklediğimiz galibiyet son dakikada uzatmada da olsa geldi. Şükür, buna da şükür. Taraftarımıza teşekkür ediyorum. Yönetimimize, futbolcularımıza ellerine sağlık diyorum. Artık bu saatten sonra önümüze bakacağız. Galibiyetlere devam edeceğiz inşallah. İçeri dışarı biliyorsun Hasan Bey, dışarıda içeride takım yanındayız. Bu takımıza destek vereceğiz inşallah.
Ve takımı her zaman kapıdan, paçadan, her yerden destekleyeceğiz.
Ne diyelim, en güzelini olduk. Eyüp'ü da yendik son dakika golüyle ama güzel olacak her şey.
Çevre ilçelerden gelen taraftarlarımız da var. Ee, nereden geldiniz?
Bozkır'dan geliyoruz. Ee, Bozkır P T T memuruyum ben. Ama her hafta buradayız. Millet dağda, bayırda, piknikte. Biz her hafta buradayız Mustafa Durmuş Bey.
Helal olsun.
Her hafta samimi söyleyeyim, eksi deplasmanlar da dahil. Arkadaşım Adapazarı'ndan geliyor. Devlet memuru burada. Evet.
Adapazarı'ndan geldik abi, destekleme.
Ne söyleyeceksin?
Vallahi
ee, yani e, iki duyguyu da aynı anda yaşadık.
Madem bu kadar son on beş dakikada güzel top oynuyorsunuz, niye baştan beri bizim saçımızı döküyorsunuz arkadaşlar yani? yetmiş dakika sızım sızım sızladık ama son on beş yirmi dakika futboldan memnunduk yani. Yeğenimiz de ilk defa geldi, uğrumuz oldu.
Öyle mi? İsmi ne?
Zeki Eymen.
Maşallah, beğendin mi?
Evet, son gol nasıldı?
İyi.
Ben abi Adapazarı'ndan geldim gene. E, maçlarımıza devam ediyoruz ama bu oyunla çok ilerleyeceğimizi düşünmüyorum açıkçası. Elimizde malzeme var. Bu malzemeyi güzel kullanmamız gerekiyor. Taraftarımızı da her hafta maça çağırıyoruz. Desteği kesmeden tam gaz devam edelim.
Bozkır'dan dünyaya selam.
Yensek de yenilsek de biz Konya en alt lige düşse de Allah göstermesin, biz hep arkasındayız. Sakince söylüyorum, yendik yani. Yeneceğimizi de biliyordum zaten.
Ya öncelikle iç saha şanssızlığımızı kırdığımız için mutluyuz. Ee, böyle bir iyi bir takıma karşı ikinci yarı geri düşüp tekrar galibiyet almak önemli bir durumdu bizim için. Güzel bir duruş oldu bizim için. Ee, bütün oynayan oynamayan bütün arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Bugün güzel bir karakter koyduk. Ee, taraftarlarımız da bugün maçın başından sonuna kadar bizi inanılmaz desteklediler. Ee, özlenen iç sahada baskılı oynayan Konyaspor'u tekrar bu hafta getirdiğimizi düşünüyorum. Aslında baktığımız zaman son e, içerideki Kayseri ve Sivas maçında da aslında baskılı bir oyun oynamıştık ama golü bulamamıştık. Bugün hem iyi oyun hem galibiyet bizim için e, çok önemli oldu. Ya iç sahada bir kıvılcıma ihtiyacımız vardı. E, iyi oyun oynuyorduk ama bir türlü e, o istediğimiz golü bulamıyorduk. E, nasip bana oldu çok şükür. Ben de e, ilk golümü iç sahada atmam benim için de ayrı bir önem taşıyor. E, o kıvılcımdan sonra iyi bir taraftar bütünlüğü, tekrardan e, hücum yapan bir Konyaspor olduk. E, mutluyuz. İki gün güzelce milli takım arasında eksiklerimizi ve e, yaptığımız olmuş şeylere bakıp e, güzel bir maç bizi bekliyor milli aradan sonra.
Final golünde de katkın oldu.
Çok şükür kazandık.
Valla dediğiniz gibi ilk iç saha galibiyeti üç puanla ayrıldık. Ya mutluyuz. üç puanla dönüyoruz. Bundan sonraki maçlarda da e, seyirci maçta yine iyiydi. Herhalde bir dokuz bin on bin civarında bir seyirci vardı.
Ee, bundan sonraki maçlarda, özellikle iç saha maçlarında bizi yalnız bırakmasınlar. Tek istediğimiz bu. Ha, hocayla alakalı mevzuyu dinledim biraz önce arkadaşlardan. Ee, o çizgiye ayağını bastı diye direkt kırmızı kart göstermiş. Yani herhangi bir tepkiden dolayı falan değil. Ee, alanını ihlal ettiğinden dolayı kırmızı kartı direkt göstermiş. Bana sorarsanız biraz ağır bir karttı. Ee, birkaç tane pozisyonda da takdir hakkını karşı taraftan kullandı diye ben öyle gördüm yani. Evet, takım kendisini iyi hazırlaması lazım. Deplasman dediğimiz zor deplasman Beşiktaş deplasmanı. İstanbul'a gideceğiz. Ee, iyi hazırlanacağız inşallah. Ee, milli maç arası da bizim için iyi olacak. Ee, en azından birkaç tane karşılaşma e, yapılır. Ee, ona göre de deplasmana hazırlığımızı tamamlarız. Biz de sizin gibi stat'tan izledik maçı. Ee, belki ekrandan birkaç tane görüntüye baktık ama yani acaba o penaltı mı değil mi? Onun tam tespitini biz de bakmadık sizin gibi aynı. Siz nasıl gördüyseniz ama tepkimizi koyduk. Akşam izlediğimiz zaman veya biraz sonra izlediğimiz zaman eğer aleyhimize bazı durumlar varsa, yani Konyaspor büyük bir camia. Gereken neyse yaparız. Vallahi daha hala kalbim atıyor. Ruh hali derseniz kalbim duracaktı yani. Ee, siz neyseniz çarpı üç çarpı dört bizde de bu durumları <laughs> yaşıyoruz. Ama işin sonucunda biz burada bugün üç puan almamız gerekiyordu. İyi futbol, kötü futbol, onların detayına girmiyorum. üç puan aldık, ihtiyacımız vardı iç sahada. Bundan sonra da bunun rahatlığıyla devam ederiz inşallah.
Öncelikle tüm futbolcu arkadaşlarımı tebrik etmem gerekiyor. Yani inanılmaz bir özveriyle maçı çevirmesini bildik. Bence ligin büyük takımlar hariç en, en flash ekibi. Ee, iyi top oynayan, arkadan oyun kurmaya çalışıp e, ileriye taşımayan bir grup. Yani ilk yarı istediğimizi yapamadık aslında. Hem önde baskı yapıp onların orta sahadaki o artı biri bir türlü kapatamadık. O riski alamadık. Ee, ama kötü de giden bir oyun yoktu. Uzak, usta, uzaktan yediğimiz gol ister istemez biraz dengemizi bozdu. Ama e, gerçekten e, çok karakterli bir gruba sahibim. Bunu sürekli söylüyorum. E, hem iyi niyetiyle hem özveriyle çalışan, e, oynamadığında sorun oynamadığında sorun yapmayan bir gruba sahibim. E, altmıştan sonra yapmış olduğumuz hamlelerle e, oyunu çevirmesini bildik. E, ne mutlu bize. Umarım e, taraftarı bir şekilde son dakikada olsa e, iç saha şanssızlığımızı kırdık. En önemlisi bu. Bizim buna ihtiyacımız vardı. Umarım onları da mutlu bir şekilde evlerine göndermişizdir. Açıkçası hakemle alakalı fazla bir şey eleştirmek istemiyorum ama pozisyonlar gerçekten çok bariz ve netti. Bu, bu rahatsız edici. Ee, yani ben çizginin oradan net ikinci yarı özellikteki e, o pozisyondaki eli net gördüm. Ona bir isyanım vardı ama ne bir kötü söz ne bir hakaret içeren bir sözdü. Ee, bunun üzerine direkt kırmızı kart vermek bence e, ona yakışmadı. E, sonuçta biz de sonuçta biz de burada e, Bir emek veriyoruz.
Gidiyor bu arada.
E, üzülüyorsun ister istemez ama o anki o adrenalin e, bazen kendini kontrol edemiyorsun. Ama dediğim gibi ne art niyet var, ne bir kötü söz var, ne de bir hakaret var. E, direkt kırmızı kart vermesi sanki biraz ağır oldu. E, ama her şeye rağmen galip gelmek gerçekten güzel yani. Baskı geçen sezon ilk maçtan beri başladı aslında. Bitmeyen bir, bitmeyen bir baskı var. E, baskı derken bence gayet iyi bir yoldayız. Ben bunu hep bunu, bunu söylüyorum. E, iyi bir gruba sahibiz. Bir anda olmuyor her şey. Biraz bazen böyle eşikler atlatmak gerekiyor. Bugün onlardan bir tanesiydi. İyi bir takıma karşı bunu başarmak gerçekten ayrı e, bir durum. Bunu başardığımız için mutluyum. E, Konyaspor büyük bir camia. Burada her zaman baskı olur ama biz en iyi şekilde, iyi niyetimizle burada özveriyle futbolcu arkadaşlarımla birlikte çalışmaya devam edeceğiz. Umarım en, en, en iyi şekilde de yolumuza e, bakarız. Milli maç araları her zaman e, galibiyetle girmek güzel. Mağlubiyetle girdiğiniz an o bitmiyor o ara aslında. E, en iyi şekilde izin yapıp dönüp Konya'da tekrar hazırlıklara başlayacağız. Bu süreçte iki tane hazırlık maçı yapacağız pazar günü. E, o maçları da iyi değerlendirip e, ondan sonraki zor bir periyoda giriyoruz aslında kağıt üzerine baktığınızda. Yine milli araya kadar dört maçın üçü deplasman. Umarım orada istediğimiz puanlar alır. En iyi şekilde Başakşehir maçına tekrar iç sahada taraftarımızla buluşacağız. Ama dediğim gibi önce bir mutluluğu nasıl, mağlubiyeti nasıl yaşamak gerekiyorsa mutluluğu da bazen yaşamak lazım. Bugün bunu bir yaşayalım. Ondan sonra önümüzdeki günlerde inşallah Beşiktaş maçına hazırlanıp iyi bir şekilde devam ederiz.
Evet, karşılaşma sona erdi. Konyaspor bir sıfır geriye düştüğü maçtan iki bir galip ayrıldı. altmış beşte Ahmet Kutucu Eyüpspor'u bir sıfır öne geçirdi. yetmiş ikide Yusuf Erdoğan beraberlik golünü kaydetti. Daha sonrasında da doksan artı üç ya da dördüncü dakikalarda Daniel Aleksic güzel bir golle Konyaspor'u iki birlik galibiyete taşıyan golü kaydetti. Vallahi bizler çok yorulduk. Ee, şimdi maçın hemen ardından zaten bir sunum verdik. Ee, şimdi gazeteye hızlıca geçeceğiz. Daha doğrusu kanala hızlıca geçeceğiz. Ee, gazete bizi bekliyor. Sonrasında da akşam haberleri var. Hemen sonrasında da bu vlogu tasarlayacağım. Uf, çok yoruldum. Maç günlüğünü, maç günü, maç sonu röportajları e, montajlayacağım. En sonda Allah nasip ederse akşam Mustafa abinin, sevgili Mustafa Durmuş'un yanına geçeceğim. Evet, kanala geldik. Ee, şimdi ilk etapta gazeteye göndereceğim. Ondan sonra da e, televizyon haberlerine geçiş yapacağım. En son olarak da vlog ve haberleri kurgulamaya başlayacağım. Ee, bizler vlogun sonuna geldik. Turgut abi, bunu dinliyorsan ya da izliyorsan seni çok seviyorum abi. Sayfayı bekliyorsun biliyorum. Hemen atacağım.